Arkadaşlar kafa topu oynayacağım. Şimdi nadir paket geliyormuş. Bu eskili. Bunu ne? Nasıl? Oo. Yeni karakter mi geldi bana? Evet gelmiş. Vinicius Junior olacağım. Böyle Vinicius Junior. Vinicius Junior olacağım da. Şuradan gidelim. Kramponumuz başka var mı krampon? Bizim başka krampon yok. Tamam hadi başlayalım. Bakalım ne geliyor. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar bunu ben yapmadım o kaybetmeleri. Ben oynasam hepsini yenerim de. İşte başka birisi oynuyor. Çok kolay bir adama benziyor bak. Gel lan. Değil de kaçtı mı? Gir bile. Ne? Ben öyle goller yemem kardeşim. Kendi kalesini yiyecek. Dur. Lan yanlışlıkla kendi kaleme. Dur kafa bir tane. Bak güzel. Ha. Eee. Başka tonda da bağırıyorlar buna. Gel lan buraya. Dur. Dur. Gel. Ali.
Gol. Ama iki. Ne oldu? Rakip oyunda mı? Rakibin bağlantısı mı koptu? beş. Ay geldi bağlantısı rakip. Oo. Bitti. Şimdi tabii ikinci. Bu oyun bende var bir kere ama niye reklam çıktı? Oo, palyaço geldi. Oh my god, palyaço geldi, palyaço. Tam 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 anladık anladık anladık. Seviye atladım, altı oldum, tam. Tam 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 anladık. Çık çık çık. Yeni karakter geldi. Palyaço geldi. Palyaço mu? Şimdi bu palyaço halimle bir el daha oynayacağım. Sen mi yeneceksin beni he? Sen mi yeneceksin? Biz, ben palyaçoyum. Sen beni yeneceğine imkan yok. Ya. Neyse alacağım. Ne kötü başladım. Aha. Oğlum bu biraz güçlüymüş. Ah. İki iki oldu. Arkadaşlar bir dahaki videoda Goal Battle oynayacağız. <laughs> Kendi kalesine. Durun. Bir tane kafa vuruyor. Kafada biraz bu kafada biraz iyiymiş. Neyse dört üç yeniyorum ben. Şimdi şimdi dört dört maç. Arkadaşlar görüşmek üzere. Diğer oynayışta Goal Battle oynayacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.